Every endeavor I wanna remember.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kendi Süper Ligim ikinci hafta maçı Yeni Malatya Spor Karagümrük maçı ile devam edecek. İki takıma da başarılar dilerim. Başlayalım arkadaşlar. T T T T T T bir Musa bir sıfır. Karagümrük bir sıfır öne geçiyor. Karagümrük'ün atakta Benjamin Tete engelledi bu sefer. Ahmet Musa. Ahmet Musa Benjamin Tete'ye geçti. Benjamin Tete topun kontrolünü sağladı mı? Hayır, sağlam sağlamadı. Ahmet Musa kendi kalesine attı. Ahmet Musa'nın kalesinde te Karagümrük'te tehlikeye ilk yarı bir bir bitti. Rövanş diyerek ikinci yarıya geçelim arkadaşlar. Bu yarıda artık kazanan gol atam gol olmazsa uzatma penaltılar. Ahmet Musa. Benjamin Tete baskı kurdu. Ahmet Musa oradan çıktı. Ahmet Musa Tete'nin sayesinde iki iki bir yaptı. Tete, Benjamin Tete. Tete ile Musa sıkıştı orada. Penaltılara gitti arkadaşlar maç. Bu ara reklam çıktı. Reklamın sesini kısayım. Şöyle çıkayım reklamdan hatta. Evet arkadaşlar, penaltılara kaldı. Penaltıları da şöyle yapacağım. Evet, ilk vuruşu Ahmet Musa kullanacak. Ahmet Ahmet Musa bir sıfır bir sıfır üç iki penaltılardan. Benjamin Tete Benjamin Tete Evet, rövanş diyerek aynı noktayı alıyorum arkadaşlar. Yanlış hamle yaptı. T T ve üç üç. Bu süre içinde daha çok gol atan kazanacak. üç üç ve top kullandı. Tuttu. T T tuttu. üç üç. T T atarsa Yeni Malatya Spor yeniden öne geçecek. Ve T T'nin atması sonucunda yüksek ihtimal Beşiktaş'ın rakibi olacak on, on birinci haftada. Ve T T geldi. Ahmet Musa kurtardı. Ahmet. Ahmet Musa. Atamadı Ahmet Musa. Ahmet Musa T T mücadelesi devam ediyor hala. Penaltı şöyle tekrardan T T'nin penaltısını kullanacağız tekrardan. T T T T penaltı tekrar dedi hakem. Mus-, Ahmet Musa yanlış hamle yaptı dedi. T T Benjamin T T Benjamin T T ve gol. dört üç öne geçti Yeni Malatya Spor Karagümrük'e karşı penaltılarda. Ahmet Musa T T yerinde durdu ama maalesef hareket ederek durumu dört dört dörte getirdi. Ahmet Musa kalesine geçti. Benjamin T T T T beş yaptı. beş dört. Yemezse maç Malatya'nın ve hakem bitirdi. Üst, üst tur Yeni Malatya Spor'u. on birinci haftada Beşiktaş'ın rakibi Yeni Malatya Spor oldu. Hadi bay bay arkadaşlar. İkinci hafta maçını da yaptım kendi Süper Ligimde.